eve girip çıkarken. Sual. Eve girip çıkarken hangi duaları okumalı? Cevap. Eve ayetel kürsi ve İhlas suresini okuyarak girmeli. Bir hadis-i şerif meali. Eve girerken İhlas-ı şerifi okuyan yoksulluk görmez. Eshab-ı kiramdan Süheyl radıyallahu an bu tavsiyeye uyarak zengin olmuştur. Eve sağ ayakla girip selam vermeli evde kimse yoksa, eselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demeli. Evden çıkarken de ayetel kürsiyi okumalı. Bir hadisi şerif meali. Evinden çıkarken, Bismillah tevekkel tü alallah, la havle ve la kuvvete illa billah diyen tehlikelerden korunur, şeytan ondan uzaklaşır. Evden çıkarken ayetel kürsiyi okuyan, her işinde başarılı olur eve gelince de okunursa, iki ayetel kürsi arasındaki işler hayırlı olur. Şeytanların eve girmemesi için Sual, şeytanların eve girmemesi için ne okumalı? Cevap, eve girerken ayetel kürsi okunursa, şeytan o eve giremez. Ayrıca evde Kur'an-ı Kerim okunursa, şeytanlar evden uzaklaşır. İbni Mesud Hazretleri buyuruyor ki, Bekara suresinin başından beş ayet okunduğu gece eve şeytan giremez. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, eve girerken besmele çekilirse, şeytan bu eve girmeme imkan yok der, dönüp gider. Euzü bi kelimetillahi tammati min şerri mâ halaka duasını okuyana, o yerden kalkıncaya kadar hiçbir şey zarar veremez.